Ben Zübeyde Hanım. Bir milleti kurtaran ve o millete bir devlet hediye eden Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın annesi. Size 30'lu yaşlarımdan, Mustafa'm, Makbule'm ve Naciye'mle yaşam mücadelesi verdiğim yıllardan sesleniyorum. Benim hayatımı bu zamana kadar tiyatroda, sinemada izlediniz. Hepsi beni ve Mustafa'mı anlatmaya çalıştı, sağ olsunlar. Ama yıllar geçtikçe bana iftira atan sözde tarihçiler ortaya çıktı. Ve en acısı da onlara inanan bu vatanın evlatları vardı. İşte bu bir tek bana değil, tüm Türk halkına hakaretti aslında. Onlara itibar etmemenizi, vatanı için canla başla mücadele etmiş, bu topraklar için savaşmış, sizi başka bir milletin kölesi olmaktan kurtarmış komutanlarınıza, askerlerinize, halkınıza sahip çıkmanızı istiyorum. Bir de beni benden dinlemenizi. Size Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın annesi olmanın neden zor olduğunu, bir annenin evlat acısına nasıl katlandığını, tüm zorlukların üstesinden gelmek için nasıl güçlü bir iradeye sahip olduğumu anlatacağım. Daha sonra kendinize dürüst olmanızı, Zübeyde anneniz olarak bu vatanın binbir zorlukla kazanıldığını unutmamanızı, bu vatan uğrunda nice canların şehit olduğunu, askerlerin canını hiçe saydığını aklınızdan çıkarmamanızı, yıkılmış, düşman eline geçmiş, her bir toprağa karış karış paylaşılmış bu ülkenin başkomutanını sevmeseniz bile saygıyla anmanızı ve onun fikirlerini anlamanızı istiyorum. Benim hikayem 1857 yılında Selanik Langaza'da başladı. Annem Ayşe Molla, babam Sofuzade Feyzullah Ağa'dır. Ailem Karaman'dan Rumeli'ye göç eden Konyarlar adı verilen Yörük Türkmenlerinden Hacı Sofu ailesiydi. Babam çok çalışkan bir adamdı. Aile geleneğini devam ettirdi. Toprak işleriyle uğraşırdı. Annem de ev işleriyle. Kasımpatı anlamına gelen Zübeyde ismini babam koymuş bana. Ali Rıza Efendi de bana cennetimin gül bahçesi anlamına gelen Gülzar-ı Cennetim Zübeydem derdi. Çocukluğumu çok hatırlamıyorum ama okumayı çok istemiştim. Ne yazık ki benim zamanımda kadınlar okula gönderilmezdi. Ancak ben ne yapıp edip okuma yazmayı öğrendim. İşte bu yüzden bana da Zübeyde Molla derlerdi. Ailem beni muhafazakar ve geleneklerine bağlı biri olarak yetiştirdi. Dedem Feyzullah Efendi'ye Sofuzade derlerdi. 1871 yılında daha 14 yaşındayken öğretmen bir babanın çocuğu, gümrük memuru 31 yaşındaki Ali Rıza Efendi ile evlendirildim. Annem evlenmeme karşı çıktı. Ancak bugün olduğu gibi o günde kadınların böyle meselelerde laf söylemesine müsaade yoktu. Ali Rıza Efendi oldukça iyi bir adamdı, yiğitti, yakışıklıydı. Vaktiyle dini vakıfları denetleyen bir memur olarak çalışmış, 1876 ve 77 yıllarında yerel birliklerde gönüllü teğmen olarak görev yapmıştı. Biz evlendiğimizde Selanik'te gümrük memurluğunda çalışıyordu. Seni gördüğüm ilk anda vuruldum sana derdi. Ancak ben bir kocaya nasıl davranılır hiç bilmiyordum. Yeni hayatıma Selanik Yenikapı'da başladım.
Fatma, Ömer ve Ahmet adında 3 çocuğumuz oldu. Fatma'yı daha küçücükken veremden kaybettim. Yavrumun acısını bağrıma basmak zorundaydım. Çünkü bakmam gereken 2 oğlum vardı. O sırada Ali Rıza Efendi'nin çay ağzına tayini çıktı. Bu ıssız ve kasvetli yerde yaşamaktan hiç mutlu değildim. Çocuklarıma bir şey olacak diye çok korkuyordum ve korktuğum başıma geldi. İkinci çocuğum Ömer'im hasta oldu. O ıssız yerde ilaç bulmak mümkün değildi. Onu da kaybettim. Şimdi elimde sadece Ahmet'im kalmıştı. Ona bir şey olacak diye ödüm kopuyordu. Kabuslar görüyordum. En ufak seste oğlumu benden almaya geldiler sanıyordum. Selanik'e dönelim diye çok direttim. Ne yapacağımı bilmez bir haldeydim. Sadece Allah'ıma sığındım. 5 vakit namazımı kıldım, Allah'a dua ettim. Eğer yavrularımı aldıysa benden vardı bir sebebi. Allah'a sığınmaktan başka çarem yoktu. Bağrıma taş bastım, isyan etmedim. Ama kalbimde öyle büyük bir yara vardı ki nasıl kapatacağımı da bilemedim. Yaşama gücümü dualardan alıyordum. Çünkü elimden başka bir şey gelmiyordu. Ahmet'ime bir şey olmasın diye durmadan dua ettim. Ama yine o felaketten kaçamadım, Ahmet'imi de kaybettim. Ali Rıza Efendi ve ben çok acı çektik, çok. Benim içimdeki yangın hiç sönmedi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ali Rıza Efendi ise kendini iyice işe vermişti. Durmadan çalışıyor, eve çok geç geliyordu. Gümrük memurluğundan da ayrılmıştı. Buradan kurtulmak için Ali Rıza Efendi, Cafer Efendi adında kereste tüccarıyla ortak oldu. Sanki yüreğinin acısını o odun parçalarıyla yakıyordu. İkimiz de acımızla savaşıyorduk kendimizce. Ama isyan etmiyorduk. Allah'ıma her gün bizi bu kasvetli yerden kurtarması, tez zamanda sağlıklı bir evlat vermesi için dua ediyordum. Ali Rıza Efendi işlerini yoluna koymaya başladı. Ben de gebe kaldım Mustafa'ma. Yakında Selanik'e dönecektik. Biraz olsun içim umutla doluyordu ama felaketler bir türlü peşimizi bırakmıyordu. Ali Rıza Bey'den haraç isteyen Rum eşkıyalar bizi tehdit ediyordu. Onlardan kurtulmak için tez zamanda buradan ayrılmamız şarttı. Bu sefer diyordu Ali Rıza Bey, bu sefer oldu Zübeyde. Çocuğumuz, yavrumuz yaşayacak, vatana millete hayırlı bir evlat olacak. Onu korumak boynumuzun borcu diyordu. İşte böylece Selanik'teki 3 katlı pembe eve taşındık. Ve orada 4. çocuğumuz Mustafa dünyaya geldi. Ali Rıza Efendi Mustafa'ya çocukken kazayla beşikten düşüp ölen kardeşinin ismini verdi. 1895 yılında Makbule, 1889 yılında da Naciye doğdu. Naciye'yi de 12 yaşında toprağa verdim. Mustafa'm Naciye'mi çok severdi. Onu mutlaka okut anne derdi, olmadı. Ali Rıza Efendi'yi de Naciye'ye hamile kaldığım sırada kaybettim. Mustafa'm o zamanlar 7 yaşındaydı. Ali Rıza Efendi ölmeden önce dinime çok bağlı biri olduğum için ben Mustafa'mın mahalle mektebine gitmesini uygun gördüm. Bu konuda oldukça ısrarcı davrandım.
Mustafa'yı Hafız Mehmet Efendi mahalle mektebine verdik. Ancak Mustafa bu durumdan hiç memnun değildi. Üstelik arkadaşının suçunu üstlendiği için falaka cezası yemişti. O saatten sonra Ali Rıza Efendi onu okuldan aldı ve modern eğitim veren Şemsi Efendi mektebine gönderdi. Mustafa burada çok mutluydu. Babası dersleriyle yakından alakadar oluyordu. Daha küçücük bir çocukken bile büyük bir adam gibi konuşur, asker olacağım derdi. Ben buna da şiddetli karşıydım. Asker olmak demek, vatan uğrunda can vermek demekti. Ben bir oğlumu daha kaybetmek istemiyordum ama o beni dinlemedi. Babam da benim asker olmamı isterdi. Doğduğumda bana kılıç hediye etti derdi. Komşunun asker kıyafeti giymiş çocuklarını gıpta ile bakardı. İşte benim küçük, inatçı paşam benden gizli askeri okulun sınavlarına girdi, kazandı. Mustafa'm çok öngörülü bir çocuktu. Adeta yaşanacakları hissederdi. Ne kadar karşı çıksam da asker olacağından, vatanını kurtaracağından emindi. Paşa oldu, başkomutan oldu, mareşal oldu ve Gazi Mustafa Kemal oldu. İyi ki beni dinlemedi. Dinlemedi de sizlere Cumhuriyeti emanet etti. Ali Rıza Efendi öldükten sonra 3 çocuk da bir başıma kalmıştı. O zamanlar bir kadın olarak tek başınıza mücadele etmek gibi bir şansınız yoktu. Başımda bir erkek olmadan yaşamam imkansızdı. Ben de çocuklarımı alıp abimin çiftliğine gittim. Mustafa'm orada çok içine kapandı. Kendini çiftlik işine verdi. Ama benim oğlum okumalıydı. Okumayı çok seviyordu. Ben de onu Selanik'e akrabalarımın yanına gönderdim. Orada önce mülkiye rüştiyesine başladı. Kaymak Hafız'dan çok dayak yiyince hemen okuldan aldık. Zaten sonra da askeri rüştiyeyi kazandı. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Üsküplü Mustafa Sabri Efendi ona olgunluk, mükemmellik anlamına gelen Kemal ismini verdi. Çok çalışkandı, derslerinde çok başarılıydı. Babasının adam olmak için okumak, öğrenmek şarttır, başka çare yoktur sözleri hep aklındaydı. Ben o sıralarda kızlarımla yaşam mücadelesi veriyordum. Mustafa'm durumumuza çok üzülüyordu. Hep kadınların ayaklarının üzerinde durmasını, onların özgür olmasını isterdi. Merak etme, bunu başaracağım anne derdi. Ancak daha o yıllara çok vardı. İçinde bulunduğum duruma ayak uydurmak çok zordu. Ne gidecek bir yerim vardı ne de param. Ne de bir kadın olarak çalışmama müsaade edilirdi. Ama mücadelemden asla bir adım geri atmadım. Ama bir daha evlenmek zorunda kaldım. Selanik Gümrükler Başmüdürü Ragıp Bey ile evlendim. Ragıp Bey çok efendi adamdı. Çocuklarıma da çok iyi davranırdı. Mustafa'm babasının hatırasına saygı göstermediğimi düşünüyordu. Tabii daha genç bir delikanlıydı. Böyle bir devirde bir başına çocuklarıyla yaşamanın zorluğunu anlayamıyordu. Kalbinde hep bana karşı bir kırgınlık vardı yavrumun. Ama anlayacaktı. Yıllar yıllar sonra ben göremesem de o cumhuriyeti kurduğunda kadınların ne kadar zorluklarla ayakta kalmaya çalıştığını anlayacak, onlara özgürlüğün kapılarını açacaktı.
Çok zorluklar çekti benim oğlum. Zindanlara atıldı, sürgün edildi. Hep çağdaşlıktan bahsederdi. Ondan geldi başına bunlar. Zindana atıldığında Harbiye'de talebeydi. Selanik'ten koştum yanına gittim ama yaralarını dindiremedim. Çocuğuma faydam olmadı. Zindan günlerinin ardından Şam'daki 5. Ordu'ya sürgüne gönderildi. Sürgüne gönderilirken Sirkeci Garı'nda gözyaşları içinde oğlumu bilinmeze uğurladım. Bir ana oğlunu eliyle ölüme göndersin ha? Yine bağrıma taş bastım, yine dimdik ayakta kalmak zorundaydım. Hayatım hep Mustafa'ma bir şey olacak diye korkmakla geçti. Hatta mütareke yıllarında onu öldü sandım, felç geçirdim. Oturduğum evler basıldı, sorguya çekildim, türlü hakaretlere maruz kaldım. Ama asla yılmadım, yıkılmadım. Balkan Savaşı'ndan sonra Ragıp Bey'den ayrıldım ve artık Osmanlı toprağı olmaktan çıkan Selanik'i terk ederek Makbule ile birlikte İstanbul'a göç ettim. Beşiktaş Akaretler'de bir eve yerleştim. Sefalet içindeydik, yoksulduk ama kızımla birbirimize tutunduk. Mustafa'ma dualar ettik. İstanbul'da olduğumuz sıralardaysa Fikriye hep gelirdi yanımıza. Nazik, kırılgan, çalışkan bir kızdı. Mustafa'mı çok severdi. Onun sevgisi çok büyüktü, çok. Ama denk değillerdi. Olamazdı ikisi. Ben Mustafa'm evlensin çok istedim. Ama çevremizdeki herkes sultanlarla ya da önemli ailelerin kızlarıyla evliydi. Benim oğluma da böylesi layıktı. En azından bir anne olarak o zamanlar böyle düşünüyordum. Bu nedenle Fikriye'nin Ankara'ya Mustafa'nın yanına gitmesinden hiç memnun kalmamıştım. Zavallı kızcağız tüm evi çekip çevirip Mustafa'ma çok iyi bakmıştı. İşte o sıralar Fikriye onun yanındayken ben evladımdan uzak, ağzım yüreğimde kötü bir haber geleceğinden korkarak geçirdim yıllarımı. O geceyi hiç unutmuyorum. Mustafa'm 15 Mayıs 1919'da Anadolu'ya geçip milli mücadeleyi başlatmak istiyordu. Tabii bana böyle söylemedi. Çay partisine gidiyorum, birkaç gün misafirlerim olacak dedi. Ben şüphelendim. Oğlumu tanıyordum. Vatanı için her şeyi yapan yürekli bir askerdi o. Böyle bir zamanda çay partisine katılmazdı. Bir mendilin içine altın ve bileziklerimi koydum. Mustafa'ma verdim. Büyük taarruz başladığında ona bir mektup gönderdim. Sakın savaşı kazanmadan dönme dedim. Paşam başardı. Arkasındaki Türk askerleriyle düşmana karşı vatanını savundu. Sonradan duydum ki bu bilezik ve altınlarla Sivas Kongresi'nin masrafları karşılanmış. Ne büyük gururdu. O günden sonra Mustafa'mı ancak 14 Haziran 1922'de Adapazarı'nda görebildim. 3 yıl boyunca canımdan can gitti. Ölüm fermanları imzalandı. Öldü sandım oğlumu. Ama o direndi, ölmedi. Vatanı için canla başla mücadele etti. Sonra yanına yerleştim Ankara'ya. Ancak hastaydım. Dizlerim çok ağrıyordu. Yürümekte zorlanıyordum artık. Yolun sonuna geliyordum. Ankara'nın havası bana iyi gelmeyince 18 Aralık 1922'de İzmir'e Latife Hanım'ın köşküne gittim. Sağ olsun bana çok iyi baktı.
Ama Mustafa'm Latife ile evlenmeyi düşünüyordu ve ben bundan emin olamıyordum. Onunla konuşmak için 3 ay bekledim ama ömrüm el vermedi. Olmadı. 14 Ocak 1923'te 66 yaşında İzmir'in Karşıyaka ilçesinde can yoldaşım, canım kızım Makbule'yi ve arkamda vatanı için kendi canını bir dakika düşünmemiş olan bir evladı Mustafa Kemal Paşa'yı ve savaşta canını dişine takan binlerce evladımı bırakarak bu dünyadan ayrıldım. Mustafa Kemal Atatürk'e annesinin öldüğü bir gün sonra haber verildi. O sırada Eskişehir'deydi. Yerine getirilmesi gereken ve önceden planlanmış devlet görevleri nedeniyle cenazeye katılamadı. 27 Ocak 1923'te İzmir'e geldi. Annesinin mezarının başında kederli bir konuşma yaptı. Onunla son kez vedalaştı. Özellikle mütareke yıllarında annesinin kendisinin öldüğünü zannedip felç geçirmesine, evinin basılmasına, tehdit edilmesine, Harbiye'deyken önce zindana sonra da sürgüne gönderildiğinde annesinin gözyaşları içinde çaresizce haykırmasına kızgındı. Ve şöyle demişti: Annemin mezarı önünde ve Allah'ın huzurunda yemin ediyorum. Bu kadar kan dökerek milletin kazandığı ve elde tuttuğu hakimiyetin korunması ve savunması için gerekirse annemin yanına gitmekte asla kararsız davranmayacağım. Milli hakimiyet uğrunda canımı vermek benim için vicdan ve namus borcu olsun demişti. Bu vatan için korkusuzca savaşan Mustafa Kemal Atatürk ve askerlerine böyle bir evlat yetiştirdiği için Zübeyde annemize saygı ve sevgilerimizle.